Herkese Mercan Adası'ndan selamlar. Az önce YouTube'dan bir video seyrederken bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar, dıştan takma motor seçme videosu yapmıştım biliyorsunuz, gene bu şekilde yürürken. Biraz önce izlediğim bir videoda şunu fark ettim. 30 beygir bir motoru alan bir arkadaş trimsiz motoru tercih etmiş. Trimsiz motor ne demek, onu anlatmak için bu videoyu çekmeye karar verdim ben de. Şimdi arkadaşlar, 4.70 bir tekne almış arkadaş ve trimsiz bir motoru ekonomi yapmak için tercih etmiş. Şimdi ekonomi dediğiniz zaman size olan fayda ve zarara da bakarım ben. Ekonomi mesela ne kadarmış? 10 bin lira kar etmek için diyor ki trimsiz motoru tercih ettim diyor. Şimdi trimsiz motor ne demek? Trim, bir motorun üzerinde bir düğme var. Artı eksi. Motoru kaldırıp motoru indirmek için bastığımız bir düğme. Şimdi bu olsa ne olur, olmasa ne olur demiş arkadaş. Hayır, olmaması sizin için büyük zarar ve ziyan. Nasıl oluyor? Tek başınasınız ve 4.70 bir tekne kullanıyorsunuz ya da 5 metre bir tekne kullanıyorsunuz ve trimsiz bir motor tercih ediyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Tek başınayken motoru, tekneyi bırakıp yanaşırken, kıyıya yanaşırken arka tarafa gidip motoru kaldırmak demek. Ya da motoru yere vurmak demek. Yani motorun pervanesini yere vurmak minimum 5-6 bin lira size zarar oluşturacağı için bir trime 10 bin lira vermek inanılmaz bir şekilde bedava yani. Trim kullanmak size nasıl bir avantajlar sağlayacak? Trim kullanmak tekneniz yolda giderken sizin hızınızı arttıracak. Nasıl olacak? Mesela trim en aşağıda, teknenin ilk gazı verirken trim en aşağıda başlanıyor. Ama zaman içerisinde tekneniz belli bir hıza ulaştıktan sonra, belli bir şeye ulaştıktan sonra, sudan plane'e çıktıktan sonra trim sizin için bir teknenin daha hızını arttırıcı bir özellik taşıyor. Mesela bu da size yakıt tasarrufu sağlıyor. Yani suyun içinde mi motoru çevirmeye devam edeceksiniz, yoksa azıcık motoru kaldırıp suyun biraz daha dışında mı motoru çevireceksiniz? Buna karar verin. Yani bu da bir ekonomidir. Yani trimsiz motor almak tam tersi, birincisi pervanenizi vurma zararı, ikincisi benzin yakma zararı, üçüncüsü motorunuzu tam performansla kullanmamak gibi bir zarara ulaşıyorsunuz. Ve benzin tasarrufu da yapamıyorsunuz. Yani o yüzden Bakın çok fazla bir tekne yoktur. Ben zaten biliyorsunuz 5 metre altı teknelerde yardımcı olmaya çalışıyorum insanlara. 20 ve 30 beygir motor kullanıyorsanız trimsiz motor kullanmayın. 40 beygirde dahil. Ben bunu kaldırırım, işte trimsiz kullanırım demeyin. Zaten 40 beygirde büyük ihtimalle trimsiz motor yoktur. Yani tam emin olmadığı için bu şekilde söyledim. Trim size zarar değil, size faydadır. Yani trim sizin teknenizin performansını düştüğü zaman mesela performansınızı da arttırır. Suda yakıt tasarrufunuzu da yapar. Bunu mutlaka aklınıza yazın. Motor seçiminde, trimsiz motor tercihinde sadece göl teknelerinde bulunabilir. Yani hız yapacaksanız ki arkadaş 19-20 knot'a ulaştığını söylüyor o tekneyle. O trimi kaldırsaydı 25 knot olurdu. Net söylüyorum. Herkese hayırlı pazarlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bir de beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İlerleyen zamanda birlikte seyirlere de çıkacağız. Birlikte olmak dileğiyle. Bay bay.